Antik dünyanın ilkler şehri Aizanoi'deyiz. Antik kentin Macellum yani market kısmındayız. Burada et ve balık dışında sebze, meyve, zeytinyağı gibi ürünler satılıyordu. Milattan sonra 301 yılında tavan fiyatlar fermanı sayesinde bu yapı sonrasında dünya tarihinin ilk borsası olarak anılmaya başlandı. Şu an arkamda Anadolu'nun en iyi korunmuş Zeus Tapınağı bulunuyor. Buranın adı Zeus'un kızı Erato'dan doğan Aza'nın kenti anlamına gelen Aizanoi'den geliyor. Şu an Aizanoi Antik Kent'teki Zeus Tapınağı'nın alt galerisinde bulunuyoruz. Bu galeriyle ilgili çeşitli söylentiler var. Değerli sunuların depolandığı bir alan olarak söylenmesi dışında Kibele ve Zeus'a da tapınıldığı düşünülüyor. Bir başka rivayet de bir mağarada doğan Zeus'a atfen buranın bir mağara biçiminde inşa edildiği yönünde.